Tarafa geçin bakalım Murat ve Egemen. Haydi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun.
İyi, çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün sizle bilgi kirliliği hakkında konuşacağız. Evet. Bugünkü bilgi kirliliğimizde nedir, kaynakları nelerdir, neden kirliyiz ve nasıl önlenir gibi başlıklara bakacağız. Peki bu dersin sonunda neyi hedefliyoruz? Hepinizin daha hassas davranmasını istiyoruz. Peki öncelikle bilgi nedir dersek, bilgi TDK'da insan zekasının çalışma sonucu ortaya çıkan bir malumattır, hukuk bulunuyor. Peki bilgi kirliliğine gelirsek, yanlış veya doğruluğunu bulmayan kasıtlı yayılan bilgi. Dezenformasyon diye okunuyor. Diğer adı. İnternet çok doğru kullanıldığı zaman da gerçekten bir kütüphane olmasıyla beraber yanlış kullanıldığı zamanlarda da çok büyük sıkıntılar meydana gelebiliyor ve bir çöplüğe dönüşmüş olabiliyor. Kirlilik kaynakları nelerdir dersek, e-postalar, arama motorları, web sayfaları, sosyal paylaşım ağları, bloglar ve forumlardır. Buna yanlı medyayı da ekleyebiliriz. Herhangi bir yandaş medya, yani siyasi parti olur, bir taraftar grubunu takip edenler kendilerince haber yapıyorlar. Peki şu anda günümüzde en çok olay sosyal medyadaki bilgi kirliliğinden kaynaklanıyor. Bir haber başlığında babanızın bile paylaştığına inanmayın diyerek böyle bir haber yapmışlardı. Peki sizin sosyal medya kullanırken karşınıza çıkan böyle bilgi kirlilikleri var mı veya bir ödev araştırırken hemen ulaşabiliyor musunuz?
Ya zor.
Çok güzel.
Hocam çok zor oluyor ya. Herkes kafasına eseni yazmış forumların içine, aralarından araştırmak zorunda kalıyoruz.
Evet, kesinlikle ve yanda çıkan reklamlar veya sürekli gelen reklamlar da bilgi kirliliğine giriyor onlar da.
O adblock'la gene hallediliyor da.
Mesela örnek verecek olursak bir arkadaş böyle bir tweet atmış ve kafasına göre bir yüzde vermiş veya bu farklı kişilerde farklı olarak meydana gelebiliyor herhangi bir oran olduğunda.
Doldur bence %66 var herhalde ama. Aa mavi.
Olabilir. <laughs> Doğruluğuna emin değilim. Doğruluğundan şüphe duyuyoruz yani. Doğru olabilir ama veya böyle bir şahsiyet var. <laughs> Kendince paylaşımlar yapıyor.
Serpil Şener.
Hocam bunu yazan Laz mı ya?
Vay, tipinde pek Mehmet yok gibi gözüküyor buradan ama bilemeyeceğim artık.
Saat 12'den sonra yazmıştı. Kafa çalışmıyor.
Beğenebiliyor mu? Veya da böyle bir takımı yaşanacak diye yazmışlar ama tabii ki öyle bir şey yok.
Benim Galatasaray forması vereyim.
Yani zaten profilde sahte gördüğünüz gibi isim kendi değil, resmi kendi değil. Böyle kişilere itibar etmeyiniz. Peki neden kirliyiz? Çünkü her istediğimizi artık internetten bulmaya başladık. Ve bu da kendimizi ve başka kişilerde sürekli internete yönlendiriyor. Ve bu bilgi kirliliği de internette herkes paylaşım yaptığı için daha fazla oluyor. Eskisi gibi kitaplardan veya ansiklopedilerden birkaç kez kontrol edilip çıkan basımlar yerine her aklına gelen yazan yerlerden okuyoruz ve böylelikle bilgi kirliliğine ulaşmış oluyoruz. O bilgiye biz de ulaştığımızda biz de artık bilgi kirliliğindeki sistemin bir üyesi oluyoruz ve biz de yaymaya başlıyoruz. Mesela böyle bir resim geziyor sosyal medyada. Görmüşsünüzdür belki ama yaşayan kişiler arasında yüzyıllarca fark var. Sosyal sorumluluk adı altında da geçiyor bilgi kirlilikleri. Bizim dini ve örfi adetlerimizden yararlanarak yardım istemeye çalışıyorlar. Mesela böyle bir olay geçmiş. 24 saat içinde 29 şehit verdiğimiz bir olayda sosyal medyada karakolumuzun numarasını vererek çok iyi moral buluyorlar demişler ve herkes de onlara telefonla dönünce yardım isteyecek bir telefon numarası kalmamış ve hatları kilitlenmiş. Peki ne yapmamız lazım bunları önlemek için? Doğruluğu teyit edilmeyen bilgilere asla ve asla inanmamalıyız. Sosyal medyada veya bir başka yerde gördüğümüzü doğru haber kaynaklarından teyit edildikten sonra paylaşmalıyız ve yardımcı olmalıyız. Eğer yanlış bir bilgi görüyorsak ve bunun doğrusunu biliyorsak bu yanlışı da üstüne doğrusunu yazarak paylaşırız ki insanlar yanlış yapmasın. Güvenilir olmayan kişi veya kurumları takip etmekten uzak durmalıyız. Caydırıcı cezalar verilmelidir. Doğruluğundan emin olmayan paylaşımlar yapmamalıyız ve tweet atmamalıyız. Bilgi kirliliği, reklam veya o tarz siteleri önermemeliyiz, kullanmamalıyız. Onun yerine daha çok reklamsız siteleri kullanmak zorundayız. Örneğin Wikipedia gibi. Buyurun hocam.
Hocam ne zaman ara vereceksiniz?
15 dakika falan.
Evet, peki sizin yaptığınız bir şey var mı? Bilgi kirliliğinden korunmak için. Daha önce Selçuk reklamlardan korunmak için AdBlock kullandığını söyledi, reklam engelleyici.
Hocam mesela bir bilgiyi birden fazla yerde doğruluyor. Yani birden fazla yerde varsa.
Evet, farklı sitelerden, farklı kurumlardan bakmak. Evet, çok güzel.
Maillerde her geleni followlamazsak sıkıntı olmayabilir hocam.
Evet, haklısın. Maillere de farklı kurumlardan gelenlere veya reklamsız gelenlere dikkat etmemeliyiz. Veya Facebook'ta dolandırıcı arkadaşları olanlar olabiliyor. Tanıdığı onu dolandırmaya çalışıyor. Öyle kişilere inanmamalıyız.
Evet hocam, benim akşam başıma geldi böyle bir olay.
Evet, anlatabilir misin Sefa?
Tabii hocam. Benim hocam mahalledeki bir amcamgil, öğretmenimin abisi.
Hı hı.
Bana akşam mesaj atıyor. Migros'tan kupon dağıtıyorlarmış bedava. 500 TL'lik limitli.
Hı hı.
Bana telefon numaramı sordu. Vermemi istedi. Telefon numaramı verdim. Bana bir yere şifre atmamı istedi. Yani evet yazıp bir yere gönder dedi.
Sen attın mı?
Mesajı hazırladığım zaman bana söyle dedi.
Hı hı.
Söylediğim zaman yolla dedi. Ben de şüphelendim bundan. Dedim büyük ihtimal dolandırıcı bu. Hesabı çalınmıştır büyük ihtimal.
Evet, çok mantıklı bir şey.
Sonra biraz araştırdık arkadaşımla birlikte ve dolandırıcı olduğunu anladık. Polis aradım ne yapabiliriz diye.
Ne yapabilir misin?
Dedi yarın gel dedi, bir bakalım dedi. Ne şekilde dolandırmaya çalışıyor falan gibilerinden. Öyle yani.
Peki, çok güzel. Aferin. Bir daha bunlara uyma. Arkadaşlarını iyi seç ve herkesi ekleme.
Hocam şimdi şöyle bir şey var. Herkes dediğimiz benim hocamın abisi.
Hocam ne güvenmeyeceğim yani bu hayatta.
Çok güvenilir bir Uzakta.
Hesabı çalındı.
Ama babam bile paylaşsa güvenmiyor.
Evet, babam bile paylaşsa güvenmeyeceksin bundan sonra.
Babam
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bilgi kirliliğini öğrenmek için ufak bir etkinlik yapalım sizlerle. Küçükken kulaktan kulağa diye oyun oynuyorduk, hepiniz bilirsiniz.
Evet.
Veya biliyorsunuzdur, yaş grubunuz ne tam bilmiyorum şu an ama. Bildiğinizi umuyorum. Onun için mesela Sefa arkadaşımızdan başlayarak bir bilgiyi kulaktan kulağa söylüyoruz ve en son kişi de acaba bu bilgi nasıl olacak çok merak ediyoruz.
Ona göre.
Gamze arkadaşımızdan başlayalım.
Evet hocam, oradan başlayalım. Sağ sünnettir hocam.
Herhangi bir cümle, önemli değil. Sınıfta söylenebilecek bir cümle.
Uzun bir şey olsun bari. Yoksa.
Sen anlat, neyse söyle söyle, sen anlat söyle.
Söyleyebilirsem zaten bana tıklamayın.
Tabii bu bilgi değişebilir. Değişmeli de olabilir. <laughs> O yüzden dikkat etmeniz önemli.
Yok, değiştir.
Ben buraya dönüyorum.
Bana Evet.
Kız yok, ben söylemem.
Ya o.
Bana söylemezsiniz.
Masal
Oo destan.
Arkadaş resmini çekmek istedim.
Hocam selfie yapabilir misin?
Hı? Onu ders çıkışı hallederiz, merak etme. Söyle, ne anladığını söyle bana. Egemen sen anladığını söyleme, düzgün bir şey söyle.
Onu ben diyemem ya.
Onu ben diyemem dediğine göre.
Güzel ispat.
Arkaya hemen söylersen yaz.
He, sarımsağı saklasak da mı bu yoğurdu saklasak da mı yesek, saklamasak da mı yesek?
Ne oldu?
Bitti hocam, bu kadar.
Gamze kendi söylediğini
Hayır hocam bu.
Tamam Gamze, sen ne demiştin en başta? Sen ne dedin en son?
Bu yoğurdu saklasak da mı yesek, saklamasak da mı yesek?
Evet, gerçekten çok güzel değiştirmişsiniz abi. Kimsenin bir şey anlamadığı veya anlayıp da yanlış söyledi.
Tekerleme olduğunu anlamışlar en azından.
Belli oluyor ama cidden bir bilgi kirliliğine çok güzel bir örnek oluyor. Sosyal medyada da veya internet ortamında da herhangi bir haberi böyle kendisine göre yaparak ve diğer insanlar da anladığı şekilde farklı kişilere anlatarak haber farklı bir boyutlara ulaşıyor. Evet, bu kadar. Abdullah arkadaşımızda sanırsam kartlar vardı. Değerlendirme aşamasına geçecek olursak şimdi.
Bana hazırlatmıştım. Ortak mı?
Selçukçu.
Kırmızılar benim.
Yok, dağıtacaksın herkese birer tane.
Herkese
Aynen.
Sen bu arada sana
Bir içinde bir şey yok ya.
Hocam renkleri güzel seçmişsiniz ama.
Sarı ve kırmızıyı seçtim.
Lacivert.
Ama eksiği yok. Değil mi? Ben de öyle düşündüm yalnız arkadaşlar. Hocam size de vereyim.
Yeşili çıkarttırdım, gayet güzel duruyor.
Oğlum bu başka bir şey.
Efendim? Niye? Kötü mü? Renkler kötü mü?
Keşke mavi olsaydı hocam.
Hocam.
Keşke
O hatayı Doğancan arkadaşınıza söylerseniz renk konusunda yardımcı olan arkadaşınız Doğancan.
Keşke mavi olsaydı acaba.
Hocam renkler
Adam çok olunca renkler değişti oluyor.
O trafik ışıklarını düşünmüş herhalde ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi kart gösterme yöntemi diye bir yöntem var. Bu yöntemle değerlendirme aşamasına geçeceğiz. Ben sizlere birer tane cümle göstereceğim. Ve bu elinizdeki kartları yeşil katılıyorum, sarı kararsızım, kırmızı da katılmıyorum olarak yukarıya kaldırırsanız bu cümle hakkındaki fikrinizi göstereceğiz. Onu yapma ama aferin. İnternette cümle yazıyor. Her cümle inanırım.
Ne, ben anlamadım.
Sefa arkadaşımız Trabzonlu olmasının haklı gururunu yaşıyor. Aferin, çok güzel. Yeşil kaldıran Sefa haricinde yoktu. Doğru.
Hocam ben hepsini kaldırdım.
Sadece ama o da geçerli değil. Sadece güvendiğim kişileri takip ederim sosyal medyada.
Pardon.
Kırmızı, evet, Gamze bir karar değiştirdi. Yanlış anlamış sanırsam soruyor.
Hocam kimle dalga geçeceğiz güvenliklerimizi takip etmezsek?
Aa.
Çok doğru söyledin. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Yanlış olduğunu bilirsek takip edebiliriz. İnternette her aradığıma çok hızlı ulaşırım. Daha yeni hızlı ulaşıyorum burada. Şimdi kararsızsın.
İşte değişti fikrim.
Peki o zaman. Güncel haberleri sosyal medyadan takip ederim.
İşte. Yok be işte.
Evet.
Yarısı yarısı
Doğancan'la Sefa kırmızı. Neden kırmızı?
Neden? Ben haber sitelerinden takip ediyorum. Sosyal medyadan takip etmem.
Peki güzel. Sen?
Hocam ben de gazetelerden takip ediyorum.
Harika, gazete alıyor musun?
Ara sıra.
Benim neden haberim yok?
Aynen burada kalıyor.
Bakayım bir, bir daha varmış. Forumlarda doğruluğunu bildiğim konular hakkında farklı sitelerde bilgi paylaşımı yaparım. Yani yapsak olabilirdi aslında ama
İnternet yeterse yapıyoruz hocam.
Aynen, yapmasanız da bu sizin tercihiniz, sonuçta yapacak bir şey yok. Bakıyorum ve bitti. Aynen. Evet arkadaşlar, bugünlük de dersimiz bu kadardı. Hasta olduğum için ses kontrolünü çok iyi yapamadım ve sınıf ortamında gezme konusunda ufak sıkıntılarım vardı ama dersimiz buraya kadardır. Teşekkür ederim.